Herkese merhaba. Bugün birazcık ayak problemlerinden bahsedeceğim. Çukur ayak ve düz tabanlık nedir diye sorular soruluyor. Çukur ayak, ayak tabanında ayak kavsini oluşturan kavsin artmasından ibarettir. Yani kavis arttığı için sanki bir çukurmuş gibi ya da işte bir çadır şeklinde bir görünüm ortaya çıkmaktadır. Buna biz Latince'de pes cavus diyoruz. Pes cavus'un bir sürü sebebi var. Yani nörolojik sebepler var, sinirsel sebepler var. Konjenital dediğimiz doğumdan gelen sebepler var. Bir dolu sebebi var. Pes cavus genelde eğer ileri derecede bir pes cavus yani çukur ayak varsa genelde cerrahi tedavi yapmak gerekiyor. Diğer bir neden düz tabanlık, çok sık görüyoruz. Çocuklarda en sık gördüğümüz sebeplerden biri düz tabanlık. Düz tabanlık biraz daha masum oluyor. Düz tabanlık genelde bir çocukta düz tabanlık diyebilmek için 4 yaşına geçmiş olması lazım. 4 yaşından önce çünkü ayak tabanında bir yağ yastığı var. Ve o yağ yastığı genellikle ebeveynleri sanki bir düz tabanmış gibi şey yapabiliyor, yanıltabiliyor. Dolayısıyla genelde 4 yaşından sonra düz tabanlık teşhisi koyuyoruz. Düz tabanlığın da bir takım konservatif dediğimiz fizik tedavi ya da hareket ya da işte ayak tabanlığı gibi ya da ortopedik ayakkabı gibi tedavi yöntemleri var. Ancak bazen çok ileri derecede düz tabanlıklarda ve çok ağrılı düz tabanlıklarda cerrahi tedavide yaptığımız oluyor. Ama nadiren yapıyoruz.